Evet, bugün bu sabah güzel bir kahvaltılık tarifim var. Acıyı sevenler için özellikle acı biberle, domatesle çok muhteşem bir kahvaltı tarifim olacak. Ben yazdan hazırlamıştım şöyle kırmızı acı biberler. Bunları atalım öncelikle. Zeytinyağı koydum tavaya biraz. O biberlerimizi, bunlar buzluktan çıkardım. Dondurulmuş. Bunlar acı biber tabii ki. Sonra bunun üzerine domateslerim var. 2 tane domates bu şekilde doğradım. Domates pişinceye kadar bunları bu şekilde. Efendim kızım. Biraz tuz at. Gördüğünüz gibi kahvaltılık mis gibi. Özellikle acı sevenler için bu kahvaltı. Bu acı yemeyenler bunu yiyemez. Çünkü yaklaşık 7 tane falan acı biber kullandım ben. Bu genelde böyle tek kişilik kahvaltı oluyor. Sadece ben acı seviyorum evde. O yüzden kendim için yaptım. Şimdi biraz daha pişsin. Tabii kış domatesleri, şimdi bu mevsimde domatesler çok çabuk erimiyor. Yazdan domateslerim vardı ama onlardan kullanmadım şimdi. Bu evet. Yazdan domatesiniz varsa onu kullanın. Çok daha güzel olur o zaman. Bu şekilde domateslerimiz yumuşamaya başladı. Hatta yumuşadı. Artık yumurtasını kırabiliriz içine. Şimdi üzerine yumurtalarını da dökelim. İsterseniz çırpıp da dökebilirsiniz.
Üzerine karabiber dökelim. Bolca. Evet, bol acılı, bol karabiberli, domatesli yumurta. Çok güzel bir kahvaltılık oldu. Özellikle acı sevenler için bu kahvaltılık çok güzel. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.